Ünlü şarkıcıların büyük değişimleri. Geçmişten günümüze kadar hit şarkılara imza atarak ünlü olmuş çok fazla şarkıcılar mevcuttur. Ünlü şarkıcıların, piyasaya çıktığı andan itibaren zaman içerisinde pek çok değişikliğe uğradığı görülmekle beraber bu durum istemli bir fiziksel değişikliği ya da başlarına gelen olaylar sonucunda meydana gelmiştir. Bu konuda sizlere ünlü şarkıcıların büyük değişimleri hakkında bilgiler vereceğiz. Bülent Ersoy. 9 Haziran 1952 yılında doğan Bülent Ersoy, sanatçılık kariyerine küçük yaşlarda özel müzik dersleri alarak başlamıştır. Bu müzik eğitimi boyunca pek çok ünlü isimlerden eğitim almış ve bu konuda son derece başarılı olduğu görülmüştür. Asıl soyadı Erkoç olan Bülent Ersoy'a sahne ismi Müjdat Gezen tarafından verilmiştir. Kariyerine başladığı dönemden 1981 yılına kadar çevreler tarafından çok kibar bir beyefendi olarak tanınan şarkıcı, Türkçeyi de oldukça etkili bir şekilde kullanması ile bilinmektedir. Daha sonra Bülent Ersoy kendini kadın olarak gördüğünü ve kadın olmak istediğini açıklayarak 14 Nisan 1981'de Londra'da ameliyat ile kadın olmuştur. Günümüzde de aktif kariyerine devam eden Bülent Ersoy, bu hareketiyle birçok kesimin takdirini kazansa da aynı oranda birçok kesimde. Ceylan. Çok küçük yaşlarda şöhret kapılarını aralayan şarkıcılardan biri olan Ceylan, sahneye ilk çıktığında 7 yaşındaydı. 1983 yılında Almanya'da katılmış olduğu bir müzik yarışmasında birinci oldu. Türkiye'ye dönüşünü 1984 yılında gerçekleştiren Ceylan, bu sene içerisinde ilk kasetini piyasaya sürdü. Şarkılarında daha çok türkülere yer vererek çok beğeni toplamış ve sinema filmlerinde de oynayarak şöhretini iyice arttırmıştır. Yapmış olduğu erken evlilik sonucunda çok genç yaşlarda anne olmuştur. Ancak yapmış olduğu bu evlilik iyi gitmemiş ve ayrılık yaşamıştır. Dış görüntüsünü en çok değiştiren şarkıcılardan biri olan Ceylan, eski ve yeni fotoğraflarına bakıldığı zaman bu değişimi açık bir şekilde gözler önüne sermektedir. İlk zamanda kutsaç ve klasik elbiseleri tercih eden şarkıcı, günümüzde modayı çok yakından takip ederek son derece şık ve estetik. Demet Akalın. Mayo güzeli olarak ünlüler dünyasına adım atan Demet Akalın, bu şöhretini 1990 sonrasında yakalamıştır. Asıl hayali şarkıcı olmak olan Akalın, mankenlik yaptığı dönemlerde de şarkıcı olarak sahne almaya başlamıştır. İlk albümü olan Sebebim piyasaya çıktıktan sonra mankenliği tamamen bırakarak kariyerini şarkıcılığa çevirmiştir. Yaz şarkıları konusunda oldukça popüler olan şarkıcı fiziksel görüntüsünü en çok değiştiren ünlü şarkıcılardan biridir. Daha çok yüz estetikleri ve saç stili konusunda değişiklik yapan şarkıcının günümüzdeki imajı son.
Deniz Seki. Kariyerine reklam seslendirmeni olarak başlayan Deniz Seki, daha sonra Zuhal Olcay ve Yaşar gibi ünlü isimlerle tanışarak şarkıcılık kariyerine adım atmıştır. Vokalist olarak başlayan şarkıcı Pop, Suhove 95 adlı yarışmada sözünü kendisinin yazmış olduğu şarkı ile birinci olarak oldukça ünlenmiştir. Piyasaya çıktığı ilk zamanlarda son derece zarif ve estetik duran şarkıcı, yasaklı madde kullanarak büyük bir çöküş yaşamış ve bu konu yüzünden hapse girmiştir. Almış olduğu kilolar ve bakımsızlığı sonucunda, hayranlarını hayal kırıklığına uğratan şarkıcılardan biridir. Ebru Gündeş. 1974 yılında doğan Ebru Gündeş, konfeksiyon atölyesinde çalışarak hayatını devam ettiriyordu. Neşe Demirkat tarafından şarkıcılık yeteneği fark edilmiş ve Emel Sayın'a vokalistlik yaparak kariyerine başlamıştır. İlk albümü olan Tanrı Misafiri piyasaya çıktıktan sonra ünlüler dünyasına adım atmıştır. 2000 yılında beyin kanaması geçirerek sahnelere bir süre veda etmiştir. İlk sahneye çıktığı zamanlarda fiziksel görüntüsü kendi ve hayranları tarafından beğenilmeyen Ebru Gündeş, bir dizi estetik operasyonları sonucunda zamanla orijinal görüntüsünden uzaklaşarak bambaşka bir insan oluştur. Yeni hali hayranları tarafından çok beğenilen şarkıcı günümüzde de aktif kariyerine devam etmekte ve güzelliği. Hande Yener. Şarkıcı olma hayalleri ile İstanbul'a gelen ve geçimini sağlamak için bir giyim mağazasında çalışan Hande Yener, bir gün bulunduğu mağazaya Hülya Avşar'ın gelmesi sonucunda ünlüler dünyasına girme şansı yakalamıştır. Hülya Avşar aracılığı ile Sezen Aksu ile tanışan Hande Yener, Aksu'nun vokalistliğini yapmış ve aynı zamanda san dersleri almıştır. Senden İbaret adındaki ilk albümü çıktığı zaman ünlüler dünyasına hemen adımını atmıştır. Özellikle dış görünüşünü beğenmeyen Hande Yener, bu sebeple birçok estetik operasyon geçirmiştir. Burun ve göğüs estetikleri sonucunda eski haliyle inanılmaz bir fark yakalayan Yener, günümüzde pek çok kişinin beğendiği bir fiziksel